Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul yedinci Sınıf Türkçe Kitabı Atatürk, Vatanseverlik ve Milletseverlik Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları sayfa yetmiş iki yetmiş üç. yedinci Sınıf Türkçe Kitabı Atatürk, Vatanseverlik ve Milletseverlik Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları. yedinci Sınıf Türkçe Kitabı sayfa yetmiş iki yetmiş üç. Atatürk, vatanseverlik ve milletseverlik. Vatan sevgisi Atatürk'ün en önemli özelliğidir. Millet sevgisi ayrılmaz bir parçası olan vatan sevgisi, onun fedakarlıkla dolu hayatının her dönemde hayranlıkla söz edilecek hatıralarla doludur. Her şeyi göze alarak ulusal kurtuluş mücadelesine girişmesi, ondaki vatan ve millet sevgisinin üstünlüğünü ve fedakarlığını açıkça göstermektedir. Vatan savunmasını her şeyden önemli gören Atatürk'e Ulusal Kurtuluş Savaşı kararını aldıran ve sonucunda kazandıran da bu eşsiz vatan sevgisi ve millete olan büyük güveni olmuştur. Onun vatan sevgisini gösteren önemli olaylardan biri İngiltere Kralı Edward'ın Türkiye ziyareti sırasında yaşanmıştır. İngiltere Kralı Edward İstanbul'a geldiği zamanda yatından bir motora binerek Dolmabahçe Sarayı'na gelmiştir. Deniz dalgalı olduğu için kralın bindiği motor bah dalgalar nedeniyle bir aşağı bir yukarı çıkıp iniyordu. Kral rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değdi ve tozlandı. O sırada Atatürk ve kralı rıhtımdan almak üzere kıyıdaydı. Kral elini silmek isteyince Atatürk, "Vatanımın toprağı temizdir, elimi ve elinizi kirletmez" diyerek elinden tutup kralı rıhtıma çıkardı. Bu örnek Atatürk'ün vatanseverliğini nasıl toz kondurmayacağını açıkça göstermektedir. Atatürk vatanı ve milleti için yaptıklarını asla yeterli bulmayan engin bir ruh yüceliğine sahiptir. Sahip olduğu mal varlıklarının millete bağışladığı günlerde şöyle demiştir: "Ben icap ettiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim." Aslında Atatürk denilince vatan, millet, vatan, millet denilince de Atatürk akla gelir. Atatürk vatanını karış karış gezmiş tanımıştır. Bu konuda şöyle diyordu: "Yurt toprağı sana her şey feda olsun. Kutlu olan sensin. Hepimiz senin için birer fedaiyiz. Fakat sen Türk ulusunun ebedi hayata yaşatmak için pek feyizli kalacaksın." Atatürk'ün vatanseverliği, milletseverliği Türk toplumunun üstün gücüne dayanıyordu. Aslında millet genel kabul gören anlamıyla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek ve görenek birliği olan insanların topluluğudur. Milletin üzerinde yaşadığı toprak da vatan olarak adlandırılır.
Ancak vatan yalnızca üzerinde yaşanılan toprak parçası olarak algılanamaz. Çünkü bir insan hayatında sahip olduğu en önemli varlıklardan birisidir. Vatanını ve milletini her şeyin üstünde tutan, bu derin sevgi için gerektiğinde kendi canını dahi tehlikeye atan Büyük Atatürk'ün bize bıraktığı en önemli miraslardan biri vatanseverlik ve millet aşkıdır. Mustafa Kemal Atatürk şu sözleriyle bize hedefe ulaşacak en kısa yolu göstermektedir. Benim Türk milleti için yapmak istediklerim ve başar, başarmaya çalıştıklarım ortadadır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerine aklın ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar. yedinci Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yetmiş üç Cevapları. Burada da Mahmut Esat Bozkurt'un bu konudaki bir anısına değinmek istiyorum. Bir gece beraber oturuyorduk. Yanımızda Siirt Milletvekili Mahmut Soydan, şimdiki Macaristan elçimiz Ruşen Eşref Onaydın, bir de Soysallı vardı. Atatürk ertesi gün Büyük Millet Meclisi'ne okuyacağı söylevi hazırlıyordu. Mahmut'la Ruşen Eşref not tutuyorlardı. Atatürk ara sıra bana da ne dersin diye soruyordu. Ben ne diyebilirim? Hiç. Sonra Atatürk bana döndü ve dedi ki, bu memleketin efendisi kimdir? Düşündüm, karşılığı o verdi. Türk köylüsüdür, dedi ve devam etti. Türk köylüsü bir efendi haline getirmedikçe memleket ve millet yükselemez. Henri Benassus, Henri Bezensus kısaltılmıştır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler diliyorum.